Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uyanış Büyük Selçuklu'nun yapım şirketi Akli Film dizide rol alması için Barış Arduç'a teklif götürdü. Yakışıklı oyuncunun dizide rol alıp almayacağı önümüzdeki günlerde belli olacak. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Umarım hayranları çok sevinir. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.